Kedilerin karton kutu maceralarından neden daha fazla insan bahsetmiyor? Hazır olun. Çünkü bunu değiştirmek üzereyiz. Pamuk sıradan bir karton kutuda mis gibi uyukluyor, tembel bir gün geçiriyor. Ama Fıstık'ın aklında daha büyük planlar var. Bu kutu az sonra muhteşem bir kaleye dönüşecek. İşte karşınızda cesur şövalyemiz Tüylü. Kaleyi ne pahasına olursa olsun savunmaya hazır. Ama durun, Fıstık tuzaklar kurmuş. Şurada bir yumak, burada bir oyuncak fare. Tüylü'nün patileri doldu taştı, hem de kelimenin tam anlamıyla. Tam her şey daha da çılgınlaşamaz derken bütün kale çöküyor. Ama merak etmeyin, üçlümüz kahkaha atarak güvenilir kutularında uyuyakalıyorlar. Kediler ve kutuları her zaman bir macera. Daha fazla kedi eğlencesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.